Merhabalar hepiniz.
Siz revani yapacağım ama önce çırpı yok.
Revani yapacağız. Öncelikle 4 tane yumurtayla başlıyorum.
1, 2, 3, 4.
Pardon, 3 yumurta.
3 yumurta, 1, 2, 3.
<laughs> Evet, 3. 3 yumurta, irmik, kabartma tozu, vanilya, limon, un, zeytinyağı lazım olacak sadece.
Anne, çırpı.
Çırp. Başlıyor Betül. Şimdi çırpmaya öncelikle yumurtaları. İçine limon kabukları eklendi ve çırpmaya devam ediyoruz.
Bunu önce koyarsın.
Hayır, irmik sonra girecek. Şimdi limon kabuğuyla beraber çırpıyorsun ve zeytinyağı da ekleyeceğiz.
Ya.
Evet, yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz içine.
Zeytinyağı. Gördüğünüz
Evet. Evet, zeytinyağı da konuldu ve hep beraber çırpmaya devam ediyoruz. Ardından şimdi sen bu beyazı tut.
beyazı.
Şu kabı tut yani. Ben şöyle hızlı hızlı bir çevireyim şöyle. Oo!
Dursana.
<laughs> Şimdi irmiği ilave edelim. 1 su bardağı irmik. Ve kabartma tozuyla vanilya da girecek şimdi hemen.
Koyuyoruz. Onu koyduktan sonra bu un.
Evet, öncelikle un koyuyoruz. 4 yemek kaşığı un. Şimdi vanilya.
Ve ben koyacağım ikisini anneciğim. Bunu ver.
Tamam. Vanilya ve kabartma tozunu aynı anda koyuyoruz. Şu anda vanilya içine giriyor. Evet, vanilya bitti ve kabartma tozunda şimdi sıra. Ters çevireceksin hayatım. Bebeğim. <laughs> Çevir. Hayır. Dur. Çevirsene tatlım böyle. Heh. Evet, kabartma tozu da içine giriyor ve iyice çırpılacak.
Gördüğünüz gibi kabartma tozu bitiyor.
Şimdi karıştırmada sıra. Heh.
Gördüğünüz gibi böyle.
Evet. <laughs> Böyle karıştırıyoruz. Ben hemen karıştırayım hızlı bir şekilde. Evet, gelelim <laughs> şimdi fasulyenin faydalarına. Tarif yine kafamdan yaptığım için çok koyu oldu ve düşündüm.
Bunu koyuyoruz ve
Dedim yoğurt ekliyorum. Yarım su bardağı yoğurt. Çünkü kıvam çok koyu oldu.
Şöyle karıştırıyoruz bu arada.
<laughs> Ben bir müdahale edeyim olaya.
Gördüğünüz gibi annem karıştırıyor. Ondan sonra mor karıştırıyoruz. İçine çok bir şey koydum.
Evet, yoğurdu ekleyince içine her şey tamamdır. Yoğurdu siz önceden ekleyin. Yarım su bardağı yoğurt eklendi mi kıvam böyle harika bir kıvam oldu. Şimdi fırını ısıtıyorum 160 derece.
Dur. Hoş geldiniz.
Evet, şimdi kapları yağlıyoruz.
Kapları. Ben yağlayabilir miyim anneciğim?
Tabii ki.
Dur. Anne bana bir verirsin ya anne.
Tabii ki veririm. Bir dakika. <laughs> Sen de şunu yağla lütfen.
Bana yağlar anneciğim.
Hayır, buradan alıyorsun yağı içinden. Az doldurmak gerekiyor çünkü taşmaması için. Ve üzerine de şerbet gelecek. Onu da unutmayalım. Evet, şimdi Betül'ün kamerasından izliyorsunuz. Onun çekimi fırına doğru gidecek bunlar. Hayatım biraz şöyle yapalım. Evet, yarısından daha az doldurdum hatta. Çünkü hem kabaracak hem de sonrasında şerbet olacak. Hemen şimdi yan tarafta şerbeti yapmaya başlıyorum ben. Yapayım. Ne kadar yaptığımı sonra söyleyeyim. Evet, şerbet için bir su bardağı, ne oluyor görüntüye? Bir su bardağı böyle şeker. Esmer şeker az kalmış. Ben de tamamladım üzerini beyaz şekerle. Şimdi tencereye şekeri koyuyorum. Tam bir su bardağı yapıyorum böyle. Üzerine de 2 su bardağı su gelecek. Ocağa koyuyorum. Biraz şeker erimeye başlasın. Karamel havasına girsin diye.
Anne oldu oldu oldu. Ben yaptım.
Nasıl oldu?
Şunu yaptım. Oldu tabii ki. Oldu tabii ki.
Tamam, tamam.
Olur olur. Bunlar beni istiyor.
Of, ay.
Bunlar beni istiyor. Bunlar beni istiyor. Bunlar beni istiyor. Bunlar beni istiyor.
Yaklaşık 2 su bardağı su.
Beni istiyor.
Evet, 1 su bardağı dolusu şeker, 2 su bardağı yaklaşık su ekledim. Şimdi kaynamaya başlayınca da 4-5 limon damlası ya da bir dilim limon koyacağım. Karar veremedim. Limon damlası. Birkaç limon damlatırım herhalde. Şimdi kaynamasını bekliyoruz.
Bunu ona yaptım.
Revani pişti ve şimdi şerbeti koyuyorum ama ben sizi şöyle bir uyarayım. Önce şerbeti yapın. Ben yine sırayı bir unuttum.
Ne yapıyorsun?
Şerbetlerini koyuyorum.
Bu tarifi blogumda da görebilirsiniz. Çok yaptığım bir tarif. Ama tarif olarak çok yaptığım bir tarif demeye bakmayın. Her zaman farklı. Kafama ne esiyorsa ona göre yapıyorum. O yüzden dozlarda bazen böyle problem olabiliyor. Ama siz sayfamdaki tarifleri aynen uygulayabilirsiniz.
Anne bunları da yıkalım bunları.
Tamam, sonra.